Merhaba arkadaşlar. Logaritma konusundan güzel bir soru çözeceğiz. Ergi Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan soruyu seçtim. Dikkatimi çekti böyle ilk etapta böyle klasik tarzda bir yaklaşımla çözülme çalışılan bir soru tipi. Ama bu size biraz zaman kaybettirir ve size farklı bir bakış lazım bu soruda. Çünkü zaten denemelerde mesela bu tarz bir soru karşınıza çıkabilir. Sınavda da hem A Y T'de bu tarz sorular çıkıyor. Hem ÖABT Matematik'te de zaten zaten ÖABT Matematik'te çok karmaşık logaritma sorular çıkmıyor. Böyle birazcık farklı bir bakış gerektiren sorular çıkıyor. Bu da böyle bir soru tipi dikkatimi çekti. Ee, hazırsanız başlıyorum. Tabii siz de görmek için bir videoyu durdurun, bir bakın, kendiniz çözmeye çalışın, görmeye çalışın. Ondan sonra yorumu izleyebilirsiniz. Şimdi bize A ve B eşitliğini vermiş. Diyor ki bu eşit, bu ifadesinin eşitliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar öncelikle verilen ifadeleri bir yerine yazdığınızda nasıl bir şeyle karşılaşırsınız? Önce ondan bir e, ona bir değinmek istiyorum. Çünkü bu herkesin doğal olarak yerine yazıp bulmaya çalışabileceği bir yol olur. Biz de bir yazalım bakalım ne çıkıyor. üç üzeri logaritma iki bölü logaritma üç karekök içerisinde eksi iki üzeri logaritma üç bölü logaritma iki yine karekök içerisinde. Bakın bundan sonra üç üzeri bu logaritma on tabanında iki çarpı, bunu da aşağıdaki ifade yukarıya çarpım durumuna göre atıyorum. Ters alıyorum yani. Logaritma üç tabanında on eksi iki üzeri logaritma on tabanında üç çarpı logaritma iki tabanında on olur. Ve buradan onlar birbirini götürür. Dolayısıyla burası aslında üç üzeri karekök içerisinde logaritma üç tabanında iki olur. Eksi iki üzeri buradaki onlar gider. Logaritma iki tabanında üç olur. Yine karekök içerisinde. Bakın dikkat edin, şu adımı yapamazsınız. Burada işte e, logaritma bu şu iki ile üç yerine yerinde yer değiştirsin. Yani logaritmada şu özellik vardı ya. İşte a üzeri logaritma e, a tabanında b iken işte şunlar yer değiştirir ve logaritma burası direkt b oluyordu. Bu özellik burada işlemiyor. Çünkü dikkat edin burada şey var. E, şu iki ile şu iki ile e, şeyi götürseniz üç üzeri logaritma üç olur. Yani buradan sonra e, bu kilitlenir. iki üzeri logaritma iki olur. Hani şey değil mesela. E, bu işinizi görmez. Mesela bu logaritma üç tabanında iki değil. Karekök içerisi, içerisinde olduğu için bu işi bozar ve bu yol çöp olur. Bu pek sizi bir yere götürmez. O zaman şöyle bir farklı bakış e, olsun diye şöyle bakalım. Şimdi e, bu logaritma fonksiyonu değil mi? Bunu üstele çevirelim. Buradan demek ki o zaman on üzeri a eşittir ikidir. Logaritmadan üstele geçiyorum. Burası da on üzeri b eşittir üçtür. Şimdi dolayısıyla e, şunu hatırlayalım o zaman. Üstel fonksiyon, üstel, e, üslü ifadelerde, üslü ifadelerde şöyle bir özellik vardı. İşte üssü neyse mesela eşittir b üzeri y eşitliğinde siz üssü neyle çarparsanız, yani sol tarafı neyle çarparsanız sağda o işlemle, o ifadeyle çarparsanız herhangi bir e, değişiklik olmaz. Böyle bir özelliğimiz var. Dolayısıyla e, şunu yapacağız. Bakın bize ne verildiyse biz de ona göre çevirelim. Bakın şunu alıyorum. Şurada gösterelim. Dikkat edin. Burada madem ki üç üzeri şey var. üç üzeri kök A bölü kök B var. O zaman bunu şöyle yapalım. Her tarafı bu ifadeyle çarpalım. Yani şunu demek istiyorum. Madem öyle o zaman bunu mesela on üzeri B iken bunu işte kök A bölü kök B ile çarparsam, sağ tarafı da onunla çarparsam kök A bölü kök B. Dikkat edin. Bakın şu şudur. Şu an ilk işlemi yapıyorum. O zaman devam ediyorum buradan. on üzeri B çarpı kök B bölü şey kök A bölü kök B. Hatta şunları sadeleştirelim. Dikkat edin, burası kök B olur. Hatta şu kök A çarpı B olur. Yani kök A çarpı kök B'yi de tek kök içerisinde yazıyorum. İlki bu. İkincisini de şurada gösterelim. Bakın dikkat edin. Aynı şekilde on üzeri A eşittir iki üzeri B denkli eşitliğinde, iki eşitliğinde bana iki üzeri, iki üzeri kök B bölü kök A lazım. O zaman bu tarafı da kök B bölü kök A ile çarpalım. Az önceki eşitliği hatırlayın. Sağ ve sol aynı işlemi yapıyorum. Herhangi bir değişiklik olmaz. Dolayısıyla buradan on üzeri burası işte sadeleştirirseniz kök A çarpı kök B yapar. Hatta tek kök içerisinde yazalım. Kök A çarpı B eşittir iki üzeri kök B bölü kök A. Dikkat edin, istediğim değerli şeyleri buldum. İstediğim e, ifadeleri buldum. Bakın dikkat edin, biri bu. Biri de bu. İşte şurada. Aslında aynı şeyleri buldum. Yani o zaman şu ifade ne, ne bulmuştum? on üzeri kök A çarpı B. Bunu ne buldum? Eksi. Burası da aynısı. on üzeri kök A çarpı B. Bakın sıfır çıktı. O zaman demek doğru cevabımız C seçeneği. Yani ilk baktığınız o e, yol şey değil. Sizi çok bir yere götürmeyecektir. Çünkü kökle karşılaştınız. Eğer ki logaritma üç tabanında iki üzeri e, neydi o? Logaritma şu muydu? üç üzeri logaritma üç tabanında iki. Bakın böyle bir şeyde cevap iki çıkar. Ama köklü olduğu zaman iki olamaz. Bu eşitlik sağlamaz. Bu yüzden birinci yol çöp oldu. İkinci yol güzeldi. Sizler de farklı bir bakış ile çözmeyi e, tabii ki de düşünürsünüz. Eğer varsa böyle bir yol yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. E, bir başka güzel soruda görüşelim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.